1,5 yaşında kızı var.
Arkadaşlar merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün vlog çekiyoruz. Gördüğünüz çok az minişimiz var. Burada baby life'lar var. Burada pofuduk oyuncakları var.
Hayır hayır, güzel.
Tabi bazıları değil.
Bu şey
Ama videoya geçelim. Burada havuz oyuncakları var.
Olur mu? Olur.
Çantalar var. Okula başlayacaklar için. Tabii miniş dünyasında koronavirüs var. Neyse geçelim. Bu arada ben yeni minişim. Erkekler için Hot Wheels vardı. Burada Barbie çiplerimiz var. Ve burada da Frozen'lar var. Evet. Burada Polly Pocket'lar var. Ve bu kadar. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar 4 miniş alma hakkım var. İlk olarak şu Uğur böceği hoşuma gitti. Çocuğum olur yahu. Böcek ailesi. Aldım bunu. Şuraya koyalım. Tamamdır. İkincisi bakalım. At miniş. Bende hiç at miniş yok. Bu arada. At miniş aldık. Tamamdır. İki minişimiz oldu. Affedersiniz. Şunu koyalım. Şimdi iki tane daha seçeceğim. Pardon. Arkadaşlar buradaki tek miniş benim. Neyse hadi videoya geçelim. Bu bende bak. Tabii ki de. Bu bende bak. Burada buzlu minişler var. Ama alamıyoruz. Çok pahalı. Ve burada da minişlerimiz var. Yani bir tane şanslı miniş alacağım. Aldım. Hadi bir tane daha alacağım. Evet. Bir tane de nereden alayım arkadaşlar? Hangisi? Bunu seçiyoruz. Tamamdır. Evde bunların açılımını çekeceğiz. Bye. Bir şimdilik.